Melen Gayrimenkul'den herkese merhaba. Bugün sizlere Triplex Denize sıfır site içerisinde bir evi gezdireceğiz. Ev denize sıfır, sitede denize sıfır. Denize sıfırdan kastettiğimiz bu. Denizle ev arasında hiçbir yapı yok. Evet. Ön tarafında bir özel plaj var, barı var. Şurada görmüş olduklarınız bu siteye ait şezlonglar. Buraya ait. Siz denize indiğinizde şezlongunuz hazır. Evet. Evimiz burada. Önde, yanda ve arkada bahçeleri var. Burada daha önceden 2-3 evin daha videosunu çekmiştik. Bu ev diğerlerinden biraz daha farklı. Hemen onu da size göstereceğim. Ev yeni tadilattan geçti. Önde küçük bir bahçesi var. Yanda da bir bahçe var. Yandaki bahçe arkaya geçiş için. Evin kalorifer tesisatları takılı. Bu sitede yaz ve kış ayında sürekli oturan insanların sayısı da fazla. İstanbul'a da çok yakın olduğu için buraya gidip gelmek de hiç mesele değil. Evet, balkon camla kapatılmış. Evet, burada kış aylarında burada daha rahat oturmak için, önden rüzgarı almamak için. Evet, evde ufak tefek değişiklikler var demiştim. Burada evet, şu merdiven diğer videolarımızı izleyenler bilir. Ortadaydı. Tam buradan böyle ortadan çıkıyordu. Ama bunu yana aldılar. Geniş bir mutfak alanı bırakıldı. Diğer videolarda bu kadar geniş bir mutfak alanı yok. Evet, bu gördüğünüz eşyalar gördüğünüz gibi daha jelatinleri çıkartılmamış. Hepsi sıfır. Ev dediğim gibi yeni restorasyondan geçti. Bu dolaplar vesaire her şey evle beraber verilecek. Evet, şimdi şuradan ön balkona bakalım. Burası da camla kapatıldı. Hem içeride şömine, dışarıda da barbeküsü var. Burada gördüğünüz bahçedeki kazılar sulama sistemi için. Bütün sitede yeşil ağaçlar, yani yeşillendirme, çimlenme vesaire düzenli bir bakımı var. Şimdi de bu sonbaharda sulama sistemleri yenileniyor. Onun için bunların hepsi kapatılacak. Balkondan ben size zaten nasıl bir ağaçlandırma olduğunu buradan görüyorsunuz. Üst balkondan daha iyi göreceksiniz. Sitenin içerisinde tenis kortu, yarı olimpik yüzme havuzu, voleybol sahası, ayrıca 15 dönüm kapalı bir, özür dilerim, 15 dönümde yeşil alana sahip. Şimdi burada bir lavabo var.
Şimdi üst kata çıkalım. Ev tamamen yenilendi. Göreceğiniz bütün eşyalar da hepsi sıfır, hiç kullanılmamış. Evet, arka odadan başlayalım. Burada normalde iki oda vardı. İki oda tek odaya dönüştürüldü. Gördüğünüz gibi gömme dolapları takılı. Evet. Burada da ayrıca yine bir gömme dolap var. Şimdi evin güney cephesi, güney manzarası. Evet. Bunun haricinde bir de 15 dönüm ekstra yeşil alana sahip. Evet, şurası yüzme havuzunun olduğu yer. O da bu sene tadilata giriyor. Bu tenis kortu için özel bir şey söyleyeyim. Burada sürekli olarak turnuva düzenleniyor. Tenis kortuyla ilgili. Yaz, kış güzel havalarda da sürekli tenis maçları yapılıyor. Yani öyle alelade yapılmış bir yer değil. Evet. Burası ışıklar yanıyor. Evet. Ortak banyo. Çatı katında da ayrıca bir banyo var. Burası şurada, evet, ikinci yatak odası. Deniz manzarasına bakacak olursak burası da kapatılmış balkonla. Evet. Yani ağaçlar birazcık kapatıyor ama gördüğünüz gibi uyandığınızda bu manzaraya uyanacaksınız. Üst kata bakacak olursak oradaki oda daha geniş. Evet. Şimdi üst kata bakalım. Evet, buradaki eşyalar da hepsi hazır. Buraya da bir banyo koyulmuş. Ebeveyn banyosu. Evet. Denize sıfır sitenin içerisinde 3 odalı triplex bir evi gezdik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda, başka evlerde görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.